Erkek egemenliğin e, geliş, çok gelişkin olduğu bir Orta Doğu coğrafyasında eş başkanlık, eş temsiliyet ilkesiyle e, aslında e, en olmazı başarıyor. Yine işte belediyelerde yürüttüğü kadın siyasetiyle, kadın belediyeciliğiyle aslında büyük bir dönüşüm yaratıyor. Parti içerisindeki özgün özerk örgütlülüğüyle aslında kadınlara siyasetin işte o öğretilmiş yaklaşımlarının tam tersi bir siyaset üretilebileceğini, demokratik siyasetin aslında tam da H D P'nin ortaya koymuş olduğu perspektif olduğunu gösteriyor ve kendini burada buluyor. Yani işte yetmiş yaşındaki anne de, işte tarlasında çalışan kadın da, tekstilde çalışan kadın da, işte üniversitede bir akademisyen de, avukatı da, doktoru da. Yani çünkü bir, bir sadece kimlikler arasındaki, yani farklı kimliklerden kadınlar değil, farklı inançlardan kadınlar değil, farklı e, ekonomik e, durum, yani farklı iş alanlarından, ekonomi alanlarından kadınlar da burada. Yani bir aslında iktidar ilişkisinin e, ters yüz edildiği belki bir alan olduğu için bence kadınlar kendini burada hissediyor. Yani işte e, e, elit, e, işte bürokratik bir siyaset tarzı yok H D P'nin içerisinde. E, bir kadın mahallesinden gelip bu kadın meclisinin bir parçası olabiliyor. İşte belli bir ekonomik seviyede olmasına gerek yok kadınların H D P'de siyaset yapması için. Yani bu klasik siyaset anlayışından söz ediyorum. Ya da işte belli bir eğitim seviyesi gerekiyor gibi bir tartışma yok H D P içerisinde. Çünkü biz bütün kadınların, yani bütün toplumun aslında siyasetin bir parçası olması gerektiğine inanan bir partiyiz. Ve bence işçi kadın da e, kendi hakkını, hukukunun savunulduğunu biliyor H D P içerisinde. E, işte herhangi başka bir işte Kürt de, Türk de, Alevisi de, Çerkezi de, Sünnisi de, Ezdisi de burada kendi hukukunun korunduğunu, korunacağını bildiği için e, ve ne olursa olsun bu erkek egemenliğine karşı sadece dışarıda değil, içeride de mücadele edildiğini gördüğü ve bildiği için bence kadınlar o kadar güven duyuyor. Samimi bir mücadele var. Ya bir de ifade ettiğiniz gibi hani tecrit bizim esaslı gündemlerimizden bir tanesi. Çünkü tecrit sadece işte e, hukuken değerlendirilecek bir mesele değil. İşte sadece İmralı'da Sayın Öcalan ve yanındaki arkadaşlarını kapsayan bir yöntem, bir uygulama değil. Yani bugün neredeyse toplumun tümüne sirayet eden, toplumun tümüne yansıyan ve herkesin kendi yaşamında farkındalığı oluşan bir mesele tecrit. Yani bir yönetim biçimi ve hepimiz aslında toplumun her kesimi bir şekilde bu tecritten etkileniyor. Yani hiç kimse aslında bunu kendini bunun dışında tutamaz. Farkında olalım, olmayalım.
E, ve e, iktidar e, bu kadar işte teknolojinin geliştiği bir çağda, insanların bir tıkla işte dünyanın herhangi bir yerine ulaştığı bir dönemde e, sistematik bir biçimde Sayın Öcalan'ın üzerinde e, derinleştirdiği bir tecrit politikası var. İşte e, bir yılı aşkındır, bir buçuk yılı aşkındır Sayın Öcalan'la hiçbir temas yok. Hiçbir temas, yani bu dünyanın hiçbir yerinde görülmemiş bir örnek. Yani böyle bir e, uygulama dünyanın hiçbir yerinde yok. Yani hele ki içerisinde olduğumuz süreci de değerlendirdiğiniz zaman. Şimdi bu, bu, bu yönüyle ele aldığımızda aslında e, iktidarın işte Kürt meselesine yansımasının da bir göstergesi Sayın Öcalan. Ya bir e, Rojava'da ortaya çıkan e, yeni model yani bence sadece kadınlar için değil, yani bütün dünya halkları için de çok büyük bir umut. Yani çünkü uz- uzun yıllardır, işte yüzyıllardır belki herkesin kafasında oluşturulan modeli ya da algıyı ters yüz eden yeni bir model. İşte ulus devlet yaklaşımı, işte kapitalist sistemin modernite beraber bize dikte ettiği, işte bizi birbirine kırdırdığı, karşı karşıya geldiği rejimin tam aksine, modelin tam aksine işte en demokratik olan, işte kadınların öncülüğünü yürüttüğü, işte halkların ortak zeminde bir araya geldiği, işte IŞİD barbarlığına karşı verilen bütün bütün mücadelenin sonunda işte mücadele ettik, işte yenilgiye uğrattıkla kalmayıp yeniyi de inşa eden, alternatifi de inşa eden bir süreç Rojava'nın kendisi, yine Kuzeydoğu Suriye'nin kendisi e, ve tabii ki hem A K P M H P rejimi Türkiye açısından, yani kendine, yani rejim karakteri açısından kendine büyük bir tehlike olarak gördüğü bir model. O açıdan hani bu buraya sürekli bir saldırısının olduğunu biliyoruz. Daha öncesinde de aslında benzer yaklaşımları vardı. Bekir Bozdağ başta olmak üzere kadınlar adına konuşan bütün erkeklere belki şu net mesajı vermek lazım. Bizim adımıza konuşup bizim adımıza değerlendirme yapmaktan vazgeçin. Bir kadınların büyük mücadele, büyük emek, büyük bedellerle elde ettiği bir kazanım İstanbul Sözleşmesi ve erkeklerin bizim neye ihtiyacımız olduğunu, işte ne istediğimizi sürekli ifade etmesi gerçekten artık kabul edilemez bir boyuta. Bir, bence bu, bunun altını çizmek lazım. İkincisi, biz Danıştay'dan çok farklı bir karar bekliyor muyduk diye sorarsanız hayır, beklemiyorduk. Yani sonuçta bu ülkede adil, bağımsız, tarafsız bir yargının olmadığını, hiçbir yargının kendi anayasa ve hukukla bağlı hissetmediğini biliyoruz. Şu anda bu ülkede bütün yargıçlar demeyeyim belki, hani belki çünkü orada da şerh koyanlar vardı. Hani bir tak bir kısım vicdanıyla hukuka bağlı, tarafsız ve bağımsız karar veren hakimler vardır.
E, tabii ki bunlar da türlü yönelimlerle karşı karşıya kalırlar. Onları bir kenara bırakayım. Ama bu ülkenin ekseriyetle yargısı bugün e, hukuka değil e, saraya bağlı. Anayasaya değil saraya bağlı. Vicdanıyla değil A K P e, fikriyle hareket ediyor. Ve işte bu ülkenin e, bakanı aslında e, kararın yazıcısıdır. Yazan e, Adalet Bakanı'dır, yazan e, İçişleri Bakanı'dır, yazan e, saraydaki yetkililerdir, Cumhurbaşkanı'dır, A K P Genel Başkanı'dır. Bu, bu çok net. Bu açıdan biz çok farklı bir sonuç beklemiyorduk. Tam da bu nedenle mücadeleyi sadece meclis, e, me, e, e, mahkeme salonunda yürütmedik. Tabii ki mahkeme salonunda da Pervin Başkanımız, eş genel başkanımız geldi ve bir savunma yaptı. E, kadınlar açısından, yani H D P Kadın Meclisi adına da, H D P adına da. Ama biz mücadelemizi sokakta, alanda, mecliste de sürdürdük. Çünkü biz e, erkek yargının ne tür kararlar verdiğini biliyoruz. İlk defa şahit olmadık buna. İşte en son Pınar Gültekin dosyasında gördük. Yani işte bir kadın, yani ben detaylarını anlatmak istemiyorum e, ama gerçekten e, detayların anlatılmayacak biçim bir yöntemle katledildi. E, ve onu katleden erkek haksız tahrik indirimiyle ödüllendirildi. Tıpkı daha önce erkeklerin kravat indirimiyle ödüllendirildiği gibi, tıpkı erkeklerin e, başka biçimlerde indirimlerle ödüllendirildiği gibi, cezasızlıkla ödüllendirildiği gibi ödüllendirildi bu erkekler. İşte İstanbul Sözleşmesi daha bu tartışma yürütülürken bile kadınlar polisle karakollarına gittiklerinde e, koruma kararı alamadılar. Yani sanki İstanbul Sözleşmesi ile beraber altı bin iki yüz seksen dörtte kalkmış gibi. O açıdan aslında biz yargının ortaya çıkaracak pratiğin farkındaydık. Ama bu bir gerçeği değiştiriyor mu? Hayır. İstanbul Sözleşmesi yürürlüktedir. Çünkü İstanbul Sözleşmesi'nden geri çekilme kararı usulsüzdür. Bunu Danıştay karar vermemiş olsa bile bu usulsüzlüğün biz farkındayız. İstanbul Sözleşmesi yürürlüktedir. Çünkü tek bir adam, tek bir erkek binlerce, milyonlarca kadın adına karar alamaz.